on ipucuyla artık yetkisiz servis değil, efsane tamirci sen olabilirsin. Klasik, fişi çek, geri tak. Bozuldu sandığın cihaz aslında uyuyordur. Fişi çek, otuz saniye say, geri tak. Teknolojinin uyanma tuşu bu. Temassızlık değil, temas sorunu. Priz, kablo, adaptör. on kere değiştirirsin, meğer kablo yarım takılmış. Toz varsa sorun var. Çalışmıyor dediğin fan, süpürge veya bilgisayar. Belki de sadece nefes alamıyor. Sil, temizle, dirilir. Pil bitti, cihaz değil. Bozuldu diye çöpe atma. Belki sadece pili ölmüştür. Pil değiştir, cihaza can ver. Kullanım kılavuzu yani kutsal kitap. Hiç kimse okumaz ama her şey orada yazar. Kod verir, çözüm söyler, hatta seni över. Aç ve oku. YouTube'u tamirci gibi kullan. Bozuk cihazın modelini yaz, yanına sorun çözümü ekle. yüzde doksan ihtimalle biri tam da senin derdini yaşamış. Tornavida korkusu bitmeli. üç vida söktün mü, içerisi Lego'dan farksız. Panik yok, fotoğraf çekerek ilerle, toplarken Google'a ihtiyaç kalmaz. Mıknatısla vida avı. Vida kaybolur, sonra sen deliye dönersin. Küçük bir mıknatısla çevreyi tararsan hem zaman hem sinir kurtarırsın. Lambayı değil duyuyu kontrol et, lamba yanmıyor diye lambayı suçlama. Duy gevşemiş, kablo çıkmış olabilir. Parçayı değil, modülü değiştir. Ustalar tek parça değiştirir ama sen tüm modülü Amazon'dan al, vidala, geç. Bu ipuçlarıyla tamirciye gitmek yerine kendin kahraman ol. Beğenmeyi, kaydetmeyi unutma.